Merhaba arı sever arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bal hasadı edeceğiz. iki bin yirminin kestane balı. Evet arkadaşlar, şimdi başta katımı açalım. Böyle yere koyayım da. Katı alacağız çünkü buradan pislenmesin. Evet. Arımızı da alıyoruz arkadaşlar. Ay maşallah, bayağı ağır arkadaşlar. Ana. Ay maşallah. Evet. Buna da boş katımızı koyuyoruz arkadaşlar. Arımızı sirkelemek için. Şuraya da bal kabımız. Şurada el demirimiz. Birincisinden başlayalım arkadaşlar. Sizlere göstererek. Sırlamamış ama yine güzel balı var arkadaşlar. Arı girmesin içine, kapatalım. Hey maşallah. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel balı var. Hey maşallah. Bu da aynı arkadaşlar. Çok güzel. Hatta bu kovanımı sizin için ayırmıştım video çekmek için. Ya bazı arkadaşlarımız yorum atmış. Bal hasatınızı da bekleriz diye. Hey maşallah. Bu arımız çok güzel çalışmış arkadaşlar. Emeğimizin hakkını vermiş. Maşallah var. Bütün petekleri doldurmuş.
Ama diğer kovanlarımızda umudumuz yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle değil. Hem bu arım çok sakin arkadaşlar. Duman bile yaptırmaya gerek duymuyor hasat yaparken. Rabbim tüm arıcı dostlarımın güzel sezonlar geçirmesini dileğiyle. İnşallah herkes güzel bal alır. Ey maşallah bir sepetimiz doldu arkadaşlar. İkinci sepetimize geçiyoruz. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Çünkü az buçuk nektar geliyor. Hatta kendi katını koyayım. Bu kat buna fazla uymadı. Ben arıyı sirkelemek için koyduydum buna. Asıl kendi katı bu. Arımızın yoğunluğu da güzel. Şunun da ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar. Burada videomun sonuna geliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir hata yaptıysam yorumunuzu beklerim. Evet tabii ki e, bazılarının arısı hırçın olur. Duman verirsiniz ama o kadar aşırı duman vermeyin. Bala da karışıyor. Daha önceler ben öyle bir hatalar yaptım. Sizler de yapmayın. Yani duman kullanılmadan da alınıyor. Arımın mevcudu güzel. Yine burada birkaç gün bal akımı devam eder. Böğürtlenlerden, çiçeklerden falan. O yüzden bir çıtayı bıraktım. Zaten sağacağımız balın E, yalaması için de petekleri yine vereceğim akşamüstü. Evet arkadaşlar, hayırlı bir sezonlar geçirmeniz dileğiyle. Herkese hayırlı günler.